Merhabalar, selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Aralık bir Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Bakalım bu haftanın enerjilerinde sizleri neler bekliyor? Hadi bakalım. Şöyle bir fincanınızı göstereyim arkadaşlar. Bakın fincanınıza. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar bir başlayalım. Hanede var mı adında soyadında E, F harfleri olanlar? Çünkü bu kişilerin E, F, S, çok özür diliyorum. Şuradaki S harfini e, yeni gördüm. Şu tarafa bakınca üç zannettim ama bakın şöyle kapattığımda şuradaki S harfi görünüyor. Şu parmağıma doğru bakan bir S harfi var. Şimdi arkadaşlar bu adında soyadında E, F ya da S harfleri olan artık her kimse kişinin şehir dışına çıkma ihtimali, evin dışına çıkma ihtimali var. Yani ev değiştirebilir, evlenebilir, evlenip gidebilir, eğitim nedeniyle, iş nedeniyle veyahut da başka bir şehirde işi olup da gidebilir. Çünkü gidiyor arkadaşlar, bu kişi gidiyor, bir yere gidiyor. Ha, kötü anlamda değil bu arada. İyi bir mana, çünkü çok temiz görünüyor. Yani sanki böyle başka bir ülkeye açılıyor gibi, başka bir ufka açılıyor gibi bir durumu var. Ha, evet, iş yerini de değiştirebilir. Aynı şehirde kalarak bir şeyleri değişiyor bu kişinin hayatında. Belki evleniyor, boşanıyor, bunlar da olabilir ama bu kişi için ne yapıyorsa yapsın çok çok güzel ve hayırlı. Eğer sizlerin böyle bir niyeti ya da düşüncesi varsa, adınızda ya da soyadınızda bu harfler varsa arkadaşlar direkt sizsiniz. Sonra biraz daha hanedeki insanları düşünebilirsiniz. Ha derseniz ya bu harfler benim partnerimin adında soyadında var. Sevgilimin işte adında soyadında var. Acaba hayatıma geliyor olabilir mi? Tabii ki geliyor olabilir. Gün be gün artık bir yakınlaşma dönemi başlıyor. Bir kişinin arkadaşlar inanılmaz ufkunda yani güzel bir gelişme durumu görünüyor yani her manada. Şurada bir değişim var arkadaşlar. Bu sizin ağızdan ağza bakın. Yani konuşarak aslında kurduğunuz bir iletişim var. Özellikle bu muhtemel kuvvetle işle ilgili olabilir. Çünkü yani konuşuyorsunuz ve sonucunda yer değiştiriyorsunuz. Hayatınızda bir değişim var. Siz ve eşiniz konuşabilirsiniz, hayatınızda bir şeyler değişebilir. Siz ve doktorunuz konuşabilirsiniz ve hayatınızda bir değişim olma ihtimali çok çok mümkün. Bu hadi şunu yapalım bunu yapalım şeklinde bir karar değil. Bu baya baya ciddi bir karar arkadaşlar. Çünkü aranızda konuştuğunuz şey herhangi bir şekilde şöyle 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 dalgalanmıyor. Direkt, net, ne istediğinizi biliyorsunuz, ne olacağını biliyorsunuz. İşte bu bir para mı? Kuruşuna kadar neredeyse belli olan bir para. İş mi? Nerede, ne zaman, hangi tarihlerde ya da kaç para maaş veriyorlar, ben ne konusunda çalışacağım. İşte bunların hepsi belli. Gelin mi gidiyorsunuz, damat mı geliyor, ne oluyor? Bunların hepsi patır patır hani şimdiden belli ve bu konuda da ciddi bir görüşmeniz var arkadaşlar. Ama hayatınıza değişimi getiriyor. Hemen arkasında görüyorsunuz bir tane dört rakamı var. Bu dört rakamı aslında ölüm manasına geliyor ama şöyle ki bu sizin yaptığınız ya da hanedeki kişinin yaptığı görüşme sonucunda bu değişim de bir şeyleri feda etmeniz gerekebilir. Yani aileyi arkada bırakmanız gerekebilir. Yaşadığınız şehri, eski arkadaşlarınızı, dostlarınızı yani ya da kendinize ayırdığınız zamandan fazlaca feragat etmeniz gerekebilir. Yani bunlara birazcık arkadaşlar feragat etmek gerekiyor. Ondan sonra zaten hani hayatınızda değişimler var. Güzel bir şeyler için bir şeyleri gerçekten ya da birilerini <laughs> feda etmek gerekebiliyor. Ama sizler için, hane için gayet güzel görünüyor ve bu konuda da kararlısınız yani. Hani bir şeyler evet geride kalabilir, yapacak bir şey yok dercesine. Adım atmak istiyorsunuz, hatta ayağınızın üzerinde resmen taş var. Bakın ayağınız üzerinde bir taş var. Birisi sizin bir yolda ilerlemenizi istemiyor. Bakın yolun sonunda kalp, kalbin üstünde de bir nokta düşünce var yani. Bu kalbin üstündeki nokta ya evlenmek, aşkla ilgili bir gündeminiz var ya bebek gündeminiz var ya da böyle içinizden geçen bir şeyler var. Yapacaksınız yani böyle işte şunu yapayım, bunu yapayım. Bir hayaliniz, bir niyetiniz var ya ama bakın ayağınızın üzerine taş koymuşlar. Hani yolunuzda insan engeli yok artık. Öyle bir engel ki arkadaşlar oturduğunuz yerden kalkıp da başlayamıyorsunuz. Yani siz daha konuyu açmadan sanki işte istiyorum ama para yok. O yüzden ne gidip bir şey yapabiliyorum ne başka bir şey yapıyorum. İstiyorum ama işte şu kişi bana izin vermez o yüzden yapamıyorum. Bakın daha niyetinizle ilgili yola çıkamadan zaten önünüzde engel olduğunu bildiğiniz bir şeyler var. Ama bu sizin fincanınızda çıktığı için önünüzde gayet aydınlık. Bu arada yani önünüz çok çok güzel, temiz görünüyor. Niyetinizin sonucu da görünüyor aslında. Hani bu burada çıkıyorsa sizin bu ayağınızın üzerindeki ilerleyememenizdeki engel her neyse sizin ayağınızın üzerinden kalkıyor ama hemen olmayabilir. Biraz daha arkadaşlar sadece bu hafta için değil, bakın bu hafta aldığınız kararla ilgili engelle karşılaşıyorsunuz. Ya da bir engel olduğunun farkına varıyorsunuz. Ya aklınızda belki birisi var arkadaşlar, evlenmek istiyorsunuz ama karşı taraf evli, yani belki böyle üçlü bir ilişkiniz var. Bu konuda özellikle de üç aylık dönem sizler için önemli. Farkındayım birazcık fazla hani ama haftalık bakım olmasına rağmen üç aylık bir zamanı veriyor bizlere. üç aylık bir süreç içerisinde bununla ilgili sizlerin bu önünüzdeki engelin kalkması açık ve net görünüyor. Bir tane anahtar isteğiniz var arkadaşlar. Bu anahtar şu anda kaybolmuş durumda. Özellikle de mahkemeniz varsa sürekli erteleniyordur. Bakın kaybolmuştur artık yani. Ne zaman olacak, ne zaman bitecek belli değil. Bir görüşme yapıyorsunuz sürekli. Evet, işle ilgili görüşme, beni arıyorlar, soruyorlar ama işte o asıl işe girmeye ulaşamıyorum. Evim var, satacağım ya da alacağım. Evet, aramalar, görüşmeler oluyor ama bir türlü sonuç gelmiyor dediğiniz bir şeyler var. Bu hafta arkadaşlar anahtar ortaya çıkmış bakın. O kayıp olan e, anahtar ufaktan görünmeye başlamış. İnşallah arkadaşlar bu beklediğiniz anahtar sizlerin eline gelir. Bir iyileşme dönemi var arkadaşlar. Bu e, iyileşme döneminde, ama bu sağlıkla ilgili bir iyileşme, yani hani başka değil. Sağlıkla ilgili bir iyileşme döneminiz var. Çünkü salyangozunuz var. Bu salyangoz zaman anlamında çok fazla görünmüyor burada, onu söyleyeyim. Direkt olarak iyileşmedir. Özellikle bel, boyun, ayak ve boğaz kısımlarınızda sürekli ağzınızda yaralar çıkıyorsa, bakın hani baş kısmınız vesaire değil. Ağızla ilgili, dişle ilgili, boğazınızla ilgili, boyun, bel ve ayaklarla ilgili. Yani buralar görünüyor. Bazı gündemleriniz var. Buralarda sizlerin e, iyileşme, şifa döneminiz görünüyor. Hadi bakalım, hepinize bol şifalı bir dönem diliyorum. Şurada bir tane yedi rakamınız görünüyor. Orada da vardı. Bakın bir yerde daha var o yedi rakamı. Gördünüz mü? Ucu biraz fazla uzun ama ortasındaki çizgiye kadar belli yedi rakamınız var. Çok küçük arkadaşlar. Yani hani bu arada söyleyeyim. yedi rakamı mucizeleri anlatıyor. Eğer beni takip ediyorsanız Instagram'dan vesaire her zaman paylaşıyorum işte yedi rakamı nedir, yedi, yedi nedir, yedi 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 nedir, e, mucizelerin sayısıdır. Hep bunları söylüyorum. Neden mucizelerin sayısı, özelliği nedir, o kırk bir e, sayısının özelliği nedir, kırkın özellikleri nelerdir, neden bunlar mucizedir? Hani özelliği nedir? Hep bunlarla ilgili mesela size bayağı ispatlı bir şekilde, hani uydurma değil, bayağı bayağı ispatlı bir şekilde bunları paylaşıyorum. Ve bu sizlerin ufak ufak bazı mucizeler yaşayacağını burada açık ve net bir şekilde gösteriyor arkadaşlarım. Hadi bakalım, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Niyetinizi tutun. Bakalım neler var. Arkadaşlar hanede çok konuşan birisi var. Daha doğrusu haneye geliyor. İnanılmaz konuşuyor. Yani hani şey denir ya, dili bir, bir karış, yani pabuç gibi dili var diye. Bu çok patavatsız bir insandan bahsediyor. Hanenize gelmesi muhtemel kuvvet olan. Yani siz üzülür müsünüz, üzülmez misiniz? Yani ona fikrini sordunuz mu, sormadınız mı? Kişi diyor ki ben çok açık sözlü bir insanım ama dışarıdan bakıldığında hani tabii ki kimse, yani el alem önemli değil. Ama kişi o kadar patavatsız ki arkadaşlar, açık sözlü diyemiyorsunuz. Yani kalp kırıyor. Ee, böyle biri sizin hanenize gelebilir. Hanenize geldikten sonra bir daha da bu kişiyle görüşmeme kararı alıyorsunuz. Bakın bu kişi de tıpış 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 gidiyor. O da e, kırdığı bazı potların farkında. Hani şimdi boşanmış bir kişiye ne dersiniz? Bekar dersiniz değil mi? Naif olmak için, tatlı olmak için ki öyledir. Bence de öyledir yani. Bekar dersiniz.
O kadardır. Ki bu konulara girilmez. Ama diyor ki dul kaldın. Şimdi böyle denir mi? Denilmez. İşte böyle böyle potlar kıran e, bir kişi var. Bakın kalpte yana yatmış. Görüyor musunuz? Bir şekli bozulmuş, kalp kıran bir insan. Elinizi sanki böyle onun ağzına <laughs> sokmuş artık sus gibisinden ve bu kişiyi hayatınızdan atıyorsunuz. Dikkat edin, bu kişiye bayağı pot kırıyor. Hani yüzüne söylememiş olabilirsiniz ama o bile kendisinin farkında diyelim. Arkadaşlar bir de bir insanı çözmeye çalışıyorsunuz bu dönemde. Hareketlerini ve tavırlarını ama kötü anlamda değil. Ya benden hoşlanıyor mu acaba? Ya da çocuğum hani hayatında iyi şeyler var mı? Neler oluyor hayatında? İşte eşim bana sürpriz hazırladı mı? Yani bu tarz işte acaba sonucum ne olacak? Böyle güzel niyetlerle beklediğiniz bir şeyler var. Bunları böyle çözüp araştırıyorsunuz bu hafta. Hadi bakalım, bu arada niyetinizi tutun. Güzel, iki tane birden görünüyor arkadaşlar. Niyetlerinizden birincisi diyebilirim. Bu gayet güzel aktı. Başta sizin için yorucu ve sıkıcı olabilir. Ama ilerledikçe aslında yavaş yavaş bakın açılmaya başlıyor. Gayet güzel görünüyor. İnşallah herkes için hayırlıysa niyetiniz kabul olsun diyeyim. Sizler için iyi niyetlerde bulunayım şimdiden ben. Ve diğeri de arkadaşlar bakın akış göstermiyor. Bu şekilde şuradaki gibi akış göstermeyenler ya zamanı değildir, ya vakti değildir, ya da hayırlı değildir. Demek ki daha güzel kapılar sizin karşınıza açılacak. Düşündüğümüz niyetten belki daha güzeli sizleri bir yerlerde bekliyor. O yüzden niyetiniz olmadı diye üzülüp hemen böyle isyana geçmeyin. Çünkü belki başka yerde daha güzel kapılar var. Rabbim daha güzel kapıları açsın. Dediğim gibi bakın dört rakamı var. Bir şeyleri feda etmeniz gerekebilir bu dönemde. Daha güzel kapılara ulaşmak için. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde sevgili kova burçları. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya yazıp mühürlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.